Hepinize merhabalar arkadaşlar. Size çok mutlu bir şekilde geri dönüyorum. Çiçek dekorasyonu seçtim. Arkadaşlar, biz salı günü tatile gideceğiz. Salı günü size gitme vlogu çekeceğim. Ee, oda turu çekeceğim. Yemekleri çekeceğim. Bol bol şeyler yapacağız. Sadece dört gün kalacağız ama olsun. Yine de çok eğleneceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Bu kadar da kapatmayayım. Arkadaşlar, çok güzel bir videolar gelecek. Yani size bol bol şeyler çekeceğim. Eğer böyle biraz kendimi kötü hissedersem yani dışarıdan size çok güzel şeyler göstereceğim. İnşallah deniz manzaralı da gelir. Bu arada arkadaşlar, denize girmeyeceğim ben. Havuza gireceğim. Ben deniz sevmiyorum. Sadece şöyle arada sırada derim, yani bir yerim falan yarıldığını, bir şey olduğunu yapacağım. Arkadaşlar, bugün valizleri hazırlayacağız. Gideceğiz. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.